Dijital dönüşmek zorundayız. Yani ne demek istiyorum? Bu hangi firmalar için, kimler için geçerli? Bireyler için ya da sadece şirketler için ya da içinde bulunduğumuz ekosistemdeki herhangi bir şey için mi geçerli? Hayır. Kim var kim yoksa şu anda günümüz teknolojilerine adapte olup hayatta kalabileceği bir sürecin içerisindeyiz. Ne demek istiyorum? Bakın içinde bulunduğumuz süreç çok net. Evlerimizden çıkamıyoruz. Bu röportajı yaparken yan yana gelemiyoruz. Şimdi buradan baktığımız zaman kendi mahallemizdeki bir restorantın da, çok küçük bir bakkalın da, marketin de ortak platformlara, dijital platformlara kendi dükkanlarını dijital olarak, bu e-ticaret olabilir ya da bu şu anda kullandığımız hani birçok yemek siparişi verirken, marketten sipariş verirken bu tip platformları kullandığı ortamlardan bahsediyoruz. Bunlarla işbirliği yapmaları gerektiğinden bahsediyoruz. Yani fizikselde vardık, çok güçlüydük. Çevremiz çok güzel bir yerdeydi, dükkanımız müthiş insanların geçtiği bir yerdeydi. Çok iyi bir yere açmıştık ama şu anda önünden insan geçmiyor. Hiç kimse dışarı çıkamıyor ya da çok ciddi kısıtlarımız var. İşte bütün bunları da atlatabilmek için en basitinden sokağımızdaki, mahallemizdeki, çevremizdeki bir restorandan dahi, bakkaldan, marketten dahi bahsederken bu dijital teknolojilere uyumun çok net bir şekilde gerekli olduğunu görüyoruz. Buna ilaveten bir endüstriyel şirketsek ya da bir ticari firma isek burada yeni iş modelleri, yeni mümkün kılan teknolojiler ve yeni işbirlikleriyle aslında bulunmadığımız marketlere, bu sadece bulunmadığımız marketler derken aslında farklı ülkelere gidelim, farklı noktalara, farklı coğrafyalara gidelim şeklinde değil. Bugün bu mahalledeysek bu mahalleden çok daha fazla noktaya ulaşabilmemiz için bu ortak platformlara gitmemiz lazım. En basitinden evimizi satarken, arabamızı satarken bile birçok dijital platform kullanıyoruz. Büyük kitlelere ulaşmanın yolu artık dijital teknolojilerden geçiyor ve buralarda bulunmadan fiziksel olarak ne kadar güçlü olduğumuzun, ne kadar rekabetçi ürün ürettiğimizin ya da kişisel bazda da ne kadar yetenekli olduğumuzun çok bir önemi yok. Yani kitlelere sesimizi duyurmadıktan sonra dünyanın en bilgili adamı, dünyanın en iyi ürününü üreten şirket ya da dünyadaki en lezzetli yemeği yapan restoran olabiliriz. Ancak bunu kitlelere duyurmadan, ulaştırmadan, bunun dijital pazarlamasını, bunun insanlara ulaşma noktasındaki bakın farklı işbirliklerini ve farklı kaynaklardan bunu tedarik edecek o yeni değer ağını kurmazsak hiçbir şekilde ne rekabette ne de hayatta kalmak yönünde hiçbir varlığımızı sürdürecek imkanımız yok. Bu anlamda bu teknolojileri kullanıp bu iş modellerine uyum sağlayıp yeni işbirlikleri yapıp yeni teknolojilerle beraber çok net bir şekilde kendimize bunu alıp entegre etmeliyiz. Hayatta kalmanın çok net ve tek yolu şu anda benim görebildiğim tüm endüstriler için şahsen ve de bütün bu platformları kullanacak dediğim gibi tüm iş yapan, iş hayatında bulunmak isteyen herkes için bunlar şu anda geçerli diyebiliriz.